Herkese merhabalar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ağızda dağılan kurabiye tadında poğaça yapalım mı? Ve bayatlamıyor arkadaşlar. Yapıp koyun, hava almayan kaba bırakın oraya. Tazecik. iki yemek kaşığı yoğurt, iki tane yumurta, birinin sarısını ayırırken patlattım arkadaşlar. Bir çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı çörek otu ve bir yemek kaşığı şeker koyuyorum. Açıklama kısmında detaylı olacak arkadaşlar. Ee, şimdiden tarifi yapmak isteyen arkadaşlar önce izleyelim, sonra tarife geçelim. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Ununu ilave ediyorum. Kontrollü ekliyorum. Biraz toparlanana kadar kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum. Şöyle yaklaşık yarım su bardağı un ilave ettim. Bir yemek kaşığı dolu tereyağı koyuyorum. Oda sıcaklığında beklemiş. Ve hamurun güzelliğini görüyorsunuz. Poğaça kıyır kıyır harika oluyor. Şöyle gideriz, acil misafir gelecek, evde bir şey yok, hemen paket yaptırıp alırız ya arkadaşlar. İşte tam da aynısı. Mutlaka deneyin. Ve hamurum hazır. Hafif unlayıp toparlıyorum. Şu görüntü her şeyi anlatıyor. Buraya kadar izlediyseniz, kanalıma abone değilseniz, bildirimleri açıp abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Sizin desteğinize çok çok ihtiyacım var. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Beğeni yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Memlekete gitme durumumuz vardı. Ben de gün öncesi yapıp koymak istedim. Şöyle çayımı alıp poğaçamla arabada Bir çay keyfi yaparız dedim. Şöyle hamurun hepsini yuvarladım. Hamur o kadar güzel ki hiç oklava, merdane, hiç böyle ekstradan bir şeye gerek yok. Elimle hafif bastırarak açıyorum. Beyaz peynir kullandım arkadaşlar. Lor peyniri, bir tutam maydanoz attım içine. Beyaz peynir de bizim köy peyniri olur arkadaşlar. Salamura yapıp koyduğumuz o peynirden kullandım. Şöyle ucunu alıyorum. Kapatıyorum ve yuvarlıyorum. Şöyle hafif şekil veriyorum. Uç kısımlarına hafif dokunarak yuvarlıyorum. İnanın sonunu çok merak edeceksiniz çünkü çok güzel oluyor. Aşırı güzel oluyor. Kaç puan verirsiniz bilmem ama harika bir tarif diyebilirim. Aynı şekil poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Poğaçalarım hazır arkadaşlar. Şöyle hepsini aynı şekil yaptım. Şimdi fırın tepsisine diziyorum. Yağlı bir hamur olduğu için yağlı kağıt sermeyi uygun bulmadım. Direkt tepsiye diziyorum. Yumurta sarısı ve bir yemek kaşığı süt ilave ettim. Poğaçalarımın üstüne sürüyorum. Bayatlamıyor arkadaşlar. Bunu dipnot olarak düşmek istiyorum. Kaldıkça lezzetleniyor. Bakalım sizler de beğenecek misiniz? Bir de çok kolay arkadaşlar. Ben videonun birçok yerini kesmedim arkadaşlar, olduğu gibi. Şimdi yüz seksen derecelik fırında kızarana kadar gönderiyorum. Pişme süresi açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Ve nar gibi kızardılar. Bu aşamada püf noktası vermek istiyorum. Fırının kapağını hafif açık bırakıyorum. Yaklaşık bir on dakika fırın ısısında beklettim. Birazcık daha kıyırlık vermek adına. Ve son hali.
Şöyle bırakıyorum. Biraz soğuduktan sonra tabii ki kıyırlı daha da artacaktır ama biz o kadar beklemiyoruz. Her zamanki gibi dayanamıyorum. Hemen sizlere göstermek istiyorum. Ve şuna bakar mısınız? Kurabiyenin poğaça hali diyebilirim arkadaşlar. Kıyır kıyır ağızda dağılıyor. Peyniri çok lezzetli. Beğeni yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek dileğiyle. Sayfama destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Tariflerimi denemeyi unutmayın arkadaşlar.